Arkadaşlar herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator iki oynayacağız. Burada yazıyor da gene benim facecam'in altında kalıyor anasını satayım ya. Neyse işte ufaktan oyunu biliyorsunuzdur. Hani ben de çok bilmiyorum. Sadece ufak tefek izlemişliğim var. Ama ben de oynayacağım, yeter artık. Hep izlemekle kalmayak. Şuradan şöyle yeni oyun diyelim. Ama dur, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Evet, videomuza geçebiliriz. Bu ne diyor? Aile on, karakter ne? İstatistikleri on. Sabotajı. Fırat Sabotaj. İnternet Cafe Simulator ismi. Şimdi buraya ben çok yaratıcı bir isim koymam lazım da ismimizin adı ne olabilir? Ne olabilir? Güzel bir isim bulmam lazım kendime ya. Oğlum birden bak şu yaratıcılık gelmiyor. Böyle durumlarda yaratıcılık gelmiyor. Normalde on numara isimler bulurum. on numara işler çıkarırım ama şu anda olmuyor ya. Nasıl bir isim bulabilir ki anasını satayım ya. Arkadaşlar kafemin ismini Genel Kafe koyacağım. Şöyle K'sini de büyük yapalım. Kafe. Ha. on numara kafe ismi. Genel kafe. Tamam, şöyle başlatalım. Oğlum ticaret işi yapacağız lan. Vallahi diyorum var ya, sistem düşeceğiz. Sonra döşeyeceğiz. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları, kirişleri döşeyelim abi. Benim telefon gene nereye gitti anasını? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim şey açılmış oyun. Şuradan söyle işte, zıplamak, enviter, beceriler, duraklatma menüsü, yumruk, çömelek, mömelek. Tamam. Neymiş? İstatistikleri aç, açar. Ha tamam. Oyunumuz başladı arkadaşlar. Burası galiba bizim evimiz. Bu kim? Avrat. Avrat akşama aşedesin. Burada da nargilemiz varmış. Şöyle nargileyi çekip çekip üflüyor galiba da. Ben niye üflemedim? Ha üflüyorum bak bak. Evet. Şöyle bir avrada E basak bakayım. Moral yirmi beş. Mobilya yükseltme, çocuk yap, işe gönder, toplam para, işe gönder. Şurada bir tane dolabımız varmış. Dolap aç, biz daha aç. Şöyle kapatalım. Ha. Tamam ya, işte ev anasını satayım. Suriyeli evi gibi ev, böyle ev mi olur? Şöyle çıkalım evden. Ha. Kapıyı kapatalım. Gene de evdir yani. Nomuz. Devam edelim. Asansör. Çağıracağız mı? Basalım. Üstten basacağız, alttan basacağız. Üçün biri. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Aa, asansör geldi arkadaşlar. Aç kapıyı. Aç. Oğlum nasıl açılacak lan? Ha, kapıyı açtım arkadaşlar. Lan arkamdan kapanıyor. Şöyle bire basalım. Aşağı ineceğiz. Kafeye gideceğiz. Benim facecam'in altında gene görevler var da sonra bakarız ya, ayarlarız onu sonra. Ben size okuyayım. İnternet kafenize gidin. Haritayı açmak için M'ye basın diyor. Şöyle açalım kapıyı kardeş.
Abo ne oluyor lan? Ha. Oğlum bu niye böyle ya? Hassasiyet kaka gibi. Şöyle bir ayarlar. Hassasiyeti bir ayarlamam lazım. Hassasiyet ha. Bakalım. Daha güzel. Şöyle devam edelim. Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de Karademlik çay istiyor. Kral hayırlı işler bol güneşler amına. Lan! Hayırdır lan? Sikir. Kavat. Aha. Genel kafe. <laughs> Renklere bak ananız. Hayırdır lan götveren. Terörist P K K'lı. Şöyle açalım kapağımızı. Ha. Ananı sikeyim, böyle dükkan mı olur ha? Arkadaşlar şimdi burayı benim birazcık temizlemem lazım sanırsam da. Şunlar çöp. Nasıl atacağız bunları çöpe? Ee, paspas al ve kafeni temizle diyor. Kafe temizlemek benim işim. Şunlar şöyle. Ha bunlar böyle temizleniyormuş arkadaşlar. Normalde şunları benim çöpe atmam lazım diye biliyorum da. Neyse böyle de temizledik. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kafeyi şu anda tertemiz ettim. Bayağı temiz şöyle. Şimdi bize gücü açın anahtarı kullanın falan diyor. Şöyle bir paspası bırakacağım. Süpürmek diyor, bırak. Ha. O ne la? Ha. Şuradan elektriği açacağız. Evet, facecam'imin yerini değiştirdim. Gördüğünüz gibi şimdi sol üstte görevleri siz de görebiliyorsunuz. Şimdi ne diyor? Bilgisayar kasası, monitör, klavye ve fare satın alın Zamazor'dan diyor. Öncelikle şunu bir dizmek istiyorum. Şu kaçsın şuradan bir. Gel la buraya. Ha. Şöyle at gitsin. Masayı nereye attım lan? Gel la buraya, işimiz var senden daha. Oo avratlar geliyor avratlar. Şöyle bir devam edelim. Koyacaksın gerizekalı, fırlatma, koy şunu şuraya. Nasıl koyacağım? Koy artık. Hah tamam. Şimdi şu köşeye bir tane bilgisayar yapıştıracağız. Ucuz yollu. Ya gerizekalı koysana şunu ya. Lan oğlum. Heh, Allah'a şükür şunu yerleştirebildim. Şimdi sandalye nerede? Sandalye it geliyor içeriye, dur. Şimdi sandalyeyi koyacağım. Yerleştir. Nasıl yerleştir? Heh. Nereden döndürüyorum? Şöyle döndür abi. Aynen. İlerleyen zamanlarda zaten daha iyisini yapacağız Allah'ın izniyle. Şöyle sandalyemizi bir koyalım şuraya da Allah'ın izniyle. Tam istediğim gibi ayarlayamıyorum. Nereden ayarlayacağım ya? Bize ne lazım? Monitör lazım. Kasa lazım, mouse lazım, klavye lazım. Hemen gidelim onları bir alalım. Girelim bilgisayara. Space. Açılıyor bilgisayarımız şu anda. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları, kirişleri. Şuradan şöyle avratlara falan bakabiliyoruz. Güzel. Şöyle, şöyle. Namuslu bir esnafız. Namuslu. Oğlum bu ne ki ya bu? Hah tamam. Şimdi Zamazor'a nereden giriyor? Konfort diyor. Ne? Kafeti siktir et onu. Şöyle gir bakayım. Ee, şura. Hah. Aha Zamazor. Zamazor'a gireceğiz şimdi buradan. Buradan kendimize bir tane monitör falan almamız. Bunu büyütemiyor mu ya? Hah. Bir tane kasa alalım. Bizim kaç paramız var ki? Parayı görebiliyor mu ya? Ha şuradan ee, galiba yirmi bin dolarımız falan var bizim ya. Şuradan bir tane kendimize Ona göre bir para alak. Şey, e, kasa alak. Şunu alalım abi. Şu gelsin bir. Bir yıldızmış da paramız buna yetiyor. Niye de kamına koy. Gelsin oynasın pezevenkler. Satın aldım ben şimdi bunu. Bir tane aldık galiba. Şöyle bakalım. Evet almışız. Şöyle geri gel. Gir zaman zora. Buradan e, monitör. Monitör. Adamın yüreği yetmez ya. Yazık oğlum, şunlar oyun oynamasınlar anasını satayım ya. Neyse şu kareyi almaya çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla inşallah para yeter de. Bir tane mouse alalım. Mouse'umuzda oğlum sarartmışlar buna, boşalmışlardı. İkinci el la bu. Şu siyahlıyı aldım arkadaşlar. Bir tane de klavye almamız gerekiyor. Klavyeyi de nereden bulacağız? Klavye. Oğlum klavyeler nerede? Ha şurada. Beyaz almayacağım. Beyaz renk tutuyor arkadaşlar. Onun için beyaza gerek yok. sekiz yüz kırk dokuz bin e, dolar. Bin nereden çıktı? Burayı böylece satın aldım. Çık la bilgisayardan çık. Ha. Şöyle geri gel. Nereden çıkacağım ben bu soktuğumdan ya? Ha. Çık şöyle. Evet şimdi malzemeler... O neydi lan? Oğlum içimden bir şey geçti sanki ha. Neyse şimdi malzemeler gelecek. İnşallah onları kuracağız. Onları kurduktan sonra... Ya siktir lan. Sopam nerede benim ya? Dükkanın önünde müşteriler korktu. Kaç! Tut şunun ucunu döşeyelim <laughs> abi. Oğlum kafenin ismi yalnız var ya aşırı güzel olmadı la. Doğru söylüyorsun ha. Şu göt veren ne diyor ki? Şunda ünlem yanıyor da bakak bakayım ne diyor. Dilenciyle konuşmak için basın diyor. Basalım. Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi... Siktire git kavat. Ben para veremeyeyim la. Git. E şöyle çek. Ha, bu ne la? Ha. Siktir. Benim mallar nerede abi? Ha şu. Şunlar benim mal. Alalım malları. Aç malları abi. Şöyle aç gitsin. Tamam. Şimdi şu elimdekini benim bir içeriye bırakmam lazım. Şöyle bırakalım. Ha, evet, malzemelerin hepsini şimdi gördüğünüz gibi böyle içeriye aldım. Sıra kurmakta. Şöyle yavaştan bir kurmaya başlayıp bakayım. Ağzına verdiğim böyle kurmam olur ya. Şöyle. Ha. Bu kasanın önü nereye, arkası nereye? Şöyle koy. Herhalde önü bura. Şöyle bir monitör alak abi. Al monitörü. Ha. Şöyle gel. Tamam. Kur bunda. Ne oluyor lan? Oğlum bayıldım lan. Ananı sikeyim, dükkan açık kaldı içeride. Avrat akşama aş edersin. Bayıldım bak yolda. Dur bakayım şuradan bir yemek. Şöyle mi alıyor? Ha. Ye ye bunları ye. İşe gideceksin. Şimdi şuradan bir yemek yiyelim abi. Nasıl yiyeceğiz? Ben yemiyorum yemek. Yemem lazım. Aa buradan ben yemiyorum galiba ya. Neyse şöyle çıkalım bakalım evden. Karnımız aç şu anda. Hemen gidelim kendimize bir yemek falan bir şeyler arayak. Çünkü acık bayağı. Şurada da bir şeyler var lan. Ne var orada? Neyse orayla ilgileniriz. Şu anda karnımız aç. Nereden bakıyorduk ona? Herhalde bakamıyor şu anda. Dur. Şöyle hemen gidelim bir yemek falan yiyelim. Şurada burgerci var galiba. Buradan yemek yiyeceğiz. Bu ne la? Şeklini sikeyim seninle.
Neyse karnımızı doyduk. Hemen şöyle yolumuza bir devam edelim. Bugün dükkanı açacağız inşallah. Allah'ın izniyle ilk açılışı yapacağız. Şunu, şu galiba hırsız. Yani şeklinden şemalinden öyle belli yani. Şekle bak, vitaminsiz. Neyse şuradan ben hemen bir dükkanımı alayım. Dükkana bir de koku sıkacağız. Burada koku var. Şunu bir alabilirsem. Heh. Şu mouse'u da koyduğumuz zaman arkadaşlar bizim iş tamam Allah'ın izniyle. Heh tamam. Elektriği mi aç? Ne? Ürünleri eleştir ve bilgisayarı hazırlayın diyor. Bilgisayar hazır. Elektriği açtık. Evet gördüğünüz gibi ilk sistemimizi kurduk arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şöyle gideceğiz, bilgisayardan bir şey açacağız. Dükkanı açacağız. Şuradan butona basacağız. Dükkanı açacağız. Şöyle bilgisayarı açak öncelikle. Lan soktumun çocuğu ya. Senin ananı avradını ya. Püh! Senin şeklini şemalin ya mi? Geldi de yeni topladığım sistemi darmaduman etti. Anasını avradını satayım he mi? Bak hele. Oğlum insanlığa sığmaz lan bu senin yaptığın. Çok sinirlendirdi beni şu anda ya. Vallahi diyorum bak. Bak hele kasa nerede, sistem nerede? Evet arkadaşlar geçici olarak şöyle saçma sapan bir şekilde koydum da idare eder. Bu soktuğumun çocuğuna bir çözüm bulmak lazım ya. Gerizekalı geldi. Hazır kurduğum sistemin içinde patlattı ya lan bombayla. Şu ne? Ne işe yarıyor bu? Anan asıyor mu kulağı? Dur. O zaman şöyle yapak dur. Evet lambayı da şu şekilde astım, gördüğünüz gibi şekil durdu. Şimdi şuradan dükkanımızı açabiliriz. Hemen girelim şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkanımız şu anda açık. Genel kafe açılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Şurada görüyorsunuz genel kafe. Burada da açıldı yazıyor. Müşterilerimizi bekliyoruz. Yavaştan bir para kazanmaya başlayalım. Bu ne la? Oğlum göt veren her şeyi düşürmüş anasını satayım ya. Şunu da şöyle bir asak şuraya. As gitsin. Ha. Yalnız biraz şekilsiz, dengesiz oldu da neyse o da önemli değil. Sol üstte de görev olarak ilk müşterinizin gelmesini bekleyin falan diyor. Bu arada geldi müşterimiz. Müşteri size bilgisayarı açmanız için bir istek gönderdi. Dur bakayım. Nereden açıyor şimdi? Şuna bas bakayım. Ha buradan. Normal diyor. Fiyatı biraz şimdilik uygun tutalım arkadaşlar. Nereden uygun tutuyoruz? Tutamıyoruz herhalde. Neyse. Şuradan istekler diyor. Onaylıyorum. Eğitim görevini tamamladınız. Artık oyunu özgürce oynayabilir. Dilerseniz şehirde dolaşarak bazı görevler alabilirsiniz. Uyuduğunuzda oyun kaydedilir. Tamam. Güzel. Daha yeter artık, sen de çekil şuradan ya. Nereden çıkıyor bu soktuğumdan? Ha çık. Ben de arkadaşlar benim sopa nerede? Şöyle al sopayı. Şöyle kapının önünde bekçilik yapacağım. Şöyle göt verenler içeriye girmesin diye. Yoksa az önce aa bak şu piç şu ağzına verdiğimi çocuğu. İkisine combo yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Vay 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 vay. Hanımefendi buyurun. Buyurun hanımefendi.
Siktiri git, gelme sen gelme. Topa bak. La ne diyorsun la, ne diyorsun la? Ee? Kavat. Şöyle. Ee, şehirde olan her şeyi biliyorum. La al la al git al. Hadi başımın gözünün sadakası olsun. Bugün açılış yaptım kral. Bana dua et. Kral kalktı gidiyor. Ver parayı. Aa para. Kaç para veriyor lan? Al parayı. Ananı satayım, yetmiş yedi dolar güzel. İyi para, iyi para. Şu dümbükte de bir hırsız havası var ha. Kel böyle. Oo. Karı şey ee, bayanlar. Gelin dükkanımıza bekleriz. Buraya değil yalnız, içine bekleriz. İçine. Ya oğlum sen siktir git bak sana. Hayırdır? E? Hanımefendi? Ne haber? Ana müşteri gelmiş lan. Dur hemen şöyle bir bilgisayarımızdan onay verek abi. Onay verdim. Şuradan da My Cafe diyor. Genel kafe. Eskimoların hayatını yaşamak için harika bir yer. Kavat gelmeydin o zaman. Pezevenk, ben sana zorundan gel demedim ki. Çık şu bilgisayardan. Benim bir karnımı doyurmam gerekiyor. Ama şimdi bu parayı vermeden kaçarsa sıkıntı. Kral neye bakıyorsun ya? YouTube'dan uzun ince yola bakıyor arkadaşlar. Baksın. Bu oğlan ne diyor burada, ben anlamıyorum ki ya. Kardeş siktir git şuradan ya. Canımı sıkıyorsun ha. Kavat. Aa adam parayı veriyor. Alalım paramızı. Ver parayı kral. Versene. Niye alamıyorum ha? yirmi altı dolar da bu verdi. Niye ittiriyorsun lan? E? Patronum lan ben. Patronum ben. Aç bilgisayarı. Yorum yok mu ya? Yorum şu anlık yok arkadaşlar. Aa var, dur yeni yorum geldi dur. Ona nerede? Ha, bilgisayarlar kullanılmaz durumda, virüs istilası var. Ben virüs istilasına şimdi niye derim kardeş? Ben kullanmıyorum ki anasını satayım. Salak salak kullanıp gidiyorlar. Her neyse. Karnımız aç şu anda. Hoş geldin kral. Dur senin bilgisayarı açayım da bir yemek yemeye gideceğim. Karnım şu anda bayağı aç çünkü. Ee, şuradan ha onaylıyorum. Kral üç saatlik kaçırdı galiba ya. Oyna kral oyna. Canını yiyeyim. Hemen şöyle şuraya bir yemek yemeye geldim. Yemeğimi yiyip hemen gitmem lazım. Evet, yemeğimizi yedik. Hemen gidelim dükkana bomba bomba girmeden. Bir müşteriye bakak abi. Ha kral hala oynuyor. Ne diyorsun kral? Canını yiyeyim, ağzında cigarayla la. Bu arkadaş da YouTube'da takılıyor. Niye YouTube oynuyorsunuz oğlum? İnternet oynayın la. C S M S bir şeyler yapın oğlum. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları, kirişleri. İki dakika elimden sopayı bırakacağım. İçeriye biraz şey sıkmam lazım. At şunu. Parfüm sıkmam lazım. Osuruk kokuyor. Hemen şöyle alalım. Fıs. Ha şöyle güzel güzel sıkalım içeriye. Çok güzel. Şimdi şunu koyalım abi. Sprey at. Ha koy şuraya. Bu neydi lan? Soğuk diyor. Şöyle bakalım. Soğuk diyor. Şöyle gire dışarıya bakalım. Dışarıda soğuk. Her taraf soğuk. Ben anlamadım ki. Şöyle koyalım bunu tekrardan.
Vay kral sağ ol. Hadi Allah'a emanet hadi. Aa enerjim bitiyor, bayılacağım. Şu dükkanı kapatayım da öyle bayılayım dur. Ha. Evet bayılmayı bekliyorum şu anda. Oğlum en sonunda biri iyi yorum yapmış lan. Paranızı burada boşa harcamayın. Ne? Neyse sonuçta iyi yorum yani. üç puan vermiş arkadaşlar, anlıyor musunuz? Kapatalım. Dük dükkanda, dükkan zaten kapatmışsın. Bayıldık anasını satayım ya. Hatun ne haber? Günaydın. Bakayım moral nasıl? Moral yüzde otuz beş. Moral düzgün tut morali, pompa yapacağız. Pompa. Çocuk yapacağız. Dolapta yemeğin var mı? Sana biraz yemek alayım. Dün satışlar çok iyi gitti. Kapatalım kapıyı. Akşama aş edesin. Genellikle baygın geliyorum ama gene de yap sen, anlıyor musun? Kahvaltıya yerim ben onları. Çıkalım evden. Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız. üç, beş, sekiz, on, yirmi iki, kırk. Arkadaşlar dükkanı açmadan önce şuradan bir karnımızı doyuralım. Oğlum niye diyorsun canını yiyeyim, içinde kalmış gibi la, şuna bak. Neyse gidelim dükkanımızı açalım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Bura ne la? Burada da meyve sebze var herhalde. Bunlar elma. Neyse ya ben gideyim de dükkanımı açayım arkadaşlar. Anlıyorsunuz mu? Ekmek teknesi, ekmek parası. Oğlum soktuğumun yerine akşamleyin kim giriyor da böyle yapıyor, ben anlamıyorum ki ya. Neyse öncelikle dükkanı açalım. Sonra dükkana müşteri geldiği zaman şey yaparız. Daha doğrusu dükkanı açalım, ondan sonra yıkayalım dükkanı. Konuşamıyorum. Şöyle al abi. Ya şu gene ne diyor ben anlamıyorum ya. Şu sürekli geliyor her sabah. Şöyle. Oğlum şerefsizim, şununla konuşuyordum, içeriye şey girdi zannettim ha. Şu bombalı ya da hırsız girdi zannettim. Aa hanımefendi buyurun. Ya ben kimi bekliyorum? Hangi salak giriyor içeriye? Ben anlamıyorum ki arkadaş ya. Neyse gidelim şu arkadaşın bir bilgisayar şeysini açalım. Onaylayalım. Sözleşmeyi onaylıyorum. Abi akşama kadar dükkan açık anasını satayım. Şöyle bir tane kızın gelip de dükkanın şuraya oturduğunu görmedim ha. Şerefsizim bak. Ya abi ben buralar daha yeni sildim. Ya nasıl böyle yapabiliyorsunuz ben anlamıyorum ki ya. Tut şunu. Temizle kral. Ha. Başka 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 da bir şey yok. Şunu koy abi. Aa para geldi, para. Ver parayı kral. Parayı ver. Versene oğlum. Ha. Eyvallah, kolay gelsin can. Şu bir şeyler diyor da şunun bir gitmesini bekliyorum. Ha. Hanımefendi buyurun. Buyurun hanımefendi. Canınızı yiyeyim. Oğlum burada ne var siz buraya geliyorsunuz ya? Tenha tenha yerlere. He? He? Dostum işimize karışan bir serseri var. Onu benim için döversen sana bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde A L yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer ve keldir demiş. İyi, eğer görürsek kafasına vururuz. Hanımefendi buyurun dükkana. Canınızı yiyeyim. Oğlum bu nasıl bir şekil bu? Neyse gidelim geri dükkana gidelim. Şu dilencinin bahsettiği adam bu herhalde. Şunu kafasına şöyle bir vuralım bakalım. Ha tamam. Dilencinin dediği adam buymuş. Şöyle bir gidelim. Aa iki yüz lira verdi lan, eyvallah can. Bu arada dükkana gelen yok diyecektim ki olmaz tabii ki de. Salak salak işler yapıyor. Elektriği açmamışsın anasını satayım. Aç elektriği. Hanımefendi buyurun dükkana. Canınızı yiyeyim. Aa, oğlum kalk git şuradan, müşterileri tedirgin ediyorsun ya. Neler geçiyor aklından tövbe. Memurum. İyi günler memurum, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Memurum bir çay içeydiniz, kahve içeydiniz, nereye gidiyorsunuz, canınızı yiyeyim ya. Hayırdır lan? Ee, gevşek. O neyle kafasında? Neyse bununla ilgilenmiyorum. Görmemiş ki davranacağım. Adam kafasının arkasında musluk takmış geziyor anasını. Oğlum biz Suriye'de miyiz, Irak'ta mıyız? Neredeyik biz la? Neler geçiyor aklından? Tövbe tövbe. Baba dükkana gel baba. Baba iş yok dükkanda baba. Oğlum böyle bir adam benim dükkanıma girmesin ya. Allah Allah. Gene de ne yaptı ne etti girdi ya, gördünüz mü arkadaşlar? Kapıda sopayla bekliyordum, gene de geldi girdi anasını satayım. Bak pisliğini de attı oraya şerefsiz. Ya kalk git ya. Git. Az önce kullandığım bilgisayar nasıl kapandı ben anlamıyorum ki. Neye baktın kral? Ne izliyorsun? Bu arkadaş YouTube'da takılıyor. Bir şeyler aratıyor galiba da. Ne oldu la oğlum? Tamam la çok fazla bakmayacağım, gel la. Şş, gel oğlum gel. Neyse arkadaşlar parayı alalım gönderelim. Hadi güle güle. Şimdi biraz şu yorumlardan şey yapalım. Özel hesaplarınızı girmeyin, bilgisayarlarda virüs var. La get oğlum, nerede virüs var? Virüs bulaşmış bilgisayarlara. Oğlum genellikle bu virüslerden şey oluyor ha, şikayet geliyor. Ona bir bakmak lazım da. Şu anda bakmayacağım. Şu anda karnım aç. Gideceğim bir karnımı doyuracağım. Kral iki dakika bekle, şurada bir karnımı doyurayım geleyim ya. Dükkan sahibi hani sağ. Oğlum bu sabah da basıyordu sanki. Bas kral. Bas. Oğlum bu nasıl bir cins ben anlamadım ki ya. Evet karnımızı doyurduk, hemen tekrardan dükkanımıza geldik. Şuradan bir bilgisayara girek de şu adamın şeyini açak. Ee, şuradan şuna mı basacağım? Şuna mı basacağım? Neye basacağım ben ya? Ha. Şöyle onaylayalım. Anam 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 anam. Baba. Baba sen yapıyor mu? Dur kepengi kapatayım kral. Yanlış yere bakıyor bilgisayar ya. Acaba kepengi kapatsam gider mi? Ona daha sonra bakalım. Kral işini bitirdi gidiyor. Kral gider. Kral. E hayırdır, para nerede? Para nerede? Amına koyduğum para nerede para? Ha? Piç. Anasını satayım bir de adama iyilik olsun diye pek şey pek sikerim ben konuşamıyorum iki gündür ya. Adama iyilik olsun diye kepengi kapatacaktım bir de az kalsın ha. Aa bayıldık yani, anasını satayım. Ben de anca bayılıyorum zaten, anlamıyorum ki. Avrat iyi günler. yüzde elli beş. Çocuk yapalım lo. Hamile. Oha. Oğlum ne ara ne ara şişirttim la seni. Eee? La oğlum hadi bayılıyor anasını satayım. La sopayı var dükkanda bırakın la, onu niye benimle getiriyorsunuz ben anlamıyorum ki. İçine de siner, tenine de neler geçiyor aklından, tövbe tövbe. Neyse şuradan yemek yiyelim. Evet karnımızı doyduk, şimdi dükkana geçebiliriz. Sen benim dükkanın arkasına amına koydum, ne diyorsun? Aa pezevenk bayılmadı. Bayılmadı ha. Oğlum bize zor edeceğiz az kalsın lan. Neyse hemen komiserim, memurum. Şuradaki arkadaşla benim hiçbir alakam yok zaten, kafasının arkasında musluk kafası var, sıkıntılı o eleman yani, anlıyor musunuz? Evet dükkana geldim, şöyle bir ceryanları açak bakayım, şartelleri indirek. Gene dükkan zaten bok götürüyor, şöyle bırakalım.
Şu soktuğumun dilencisine uyuz oldum ya. Ne diyorsun kral ne? Merhaba arkadaşım, elektriğin sürekli kesildiğini duydum. Bu piçler rüşvet almak için elektriği kasten kapatıyorlar. Bana iki yüz dolar verirsen o serserilere senin için rüşvet vereceğim. Ve elektriğini bir daha kesmeyecekler demiş. iki yüz lirayı ödeyelim arkadaşlar şöyle. Anam kafamı çevirdim. Önümde neler var? Rüşvet. Aa, müşteri de gelsin burada beklesin. Biz rüşvetlere bak. Anasını avradını satayım. Soktuğum bilgisayar da iki günde açılıyor. Ben anlamıyorum ki. Şöyle arkadaşın isteğini onaylayalım. Evet. Kral sen oyna. Ben de şurada biraz temizlik yapayım. Lan nereye? Ananı dur. Aa, sistem yanıyor. Sistem yanıyor. Hayır lan hayır. Param yok, alamam şu anda kasa masa. Hah. Evet galiba kurtardık arkadaşlar. Param ver lan kavat. Niye gidemiyor? Ha. Göt veren. Otur. Aa para. Para. Aa siktir, parayı verme dur. At şunu at. Dur. Al lan şunu ha. Adam gidiyor amına koyayım. Nereye gitti o göt veren? Aa. Benim paramı alacak adam daha anasının karnından doğmadı bile. Ver şu parayı. Senin ağzına yüzüne yoksa. Aa beni dövüyor. Oğlum bana vuruyor lan baya. La vursana gerizekalı, elin armut mu topluyor? Ver sopayı ver. Amına koyduğumun kavatı seni. Sen benim üç dolarımı alın ha. Çabuk benim param ver, seni var ya param pişik ederim burada. Oğlum o ha. Sen kimsin? Oo Kara Hacı hoş geldin. Şöyle açalım bilgisayarı. Göt veren hem bilgisayarı yakıyor hem de parayı vermeden gidiyor. Piçe bak. Şöyle açtım. Ha. Şöyle alalım şunu. Oğlum dükkan çok pislik ya. Anasını avradını satayım. Şuraya temizlikçi falan tutamıyoruz mu ya? Ha şuraları falan komple ya. Canını yiyeyim. Siz güzel güzel gelin. Şunları, şu klavyeyi mouse'u özellikle temizliyorum. Sizin sağlığınız için, anlıyorsunuz mu? Kimin ayağıymış la? kırk sekiz numara anasını satayım. Öyle ayak mı olur lan? İşte arkadaşlar ben süpürgeyi böyle dikine bırakırım, anlıyorsunuz mu? Dikine bırakmak benim işim. Oh daimin keyfe bak la. İşten çıkmış gelmiş buraya. Saçları ördürmüş şöyle. Saçlarındaki o şeyler ne la? Burada gelmiş YouTube izliyor, görüyor musunuz mu? Bir biz izleyemedik anasını satayım. Biz de anca şöyle süpürgeyi diklemesine koyak. Oh baba ayak ayağının üstüne atmış bir de. Kral yemek memek isteyen varsa söyleyek yani, sıkıntı yok, anlıyor musun? Dükkan senin. Hani sıkıntı yapma. La oğlum şu dükkanı açtım açalı bir karı kız gelmedi ya. Yanarım da ona yanarım ha. Vallahi diyorum. Anca saplar geliyor, erkekler geliyor. Kaldırmışlar geliyor, indirmişler geliyor. Buraya geliyorlar, erotik şeyler izliyorlar, bir de parayı vermeden gidiyorlar. Aa geldi bir tane. Sen kimsin lan? Bu ne lan? Erkek mi bu ne? Bakayım. Oğlum bunun kendine faydası yok ya. Neyse gene de kız kızdır, anlıyorsunuz mu? Şöyle açalım bilgisayarı. Evet onayı verdim arkadaşlar. Hanımefendi. Evet hanımefendi oynasın. Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun lan sen? La benim param vermeyecek adam anasının karnından doğma demedim mi la? Aha vuramadım dur.
Göt veren sen benim paramı. Bak hele bak kavata bak bak. Aa arkadaşlar intikam soğuk yene mi yemektir? Buldum piçi. El amına koyduğumun çocuğu seni geber. O koyduğumun çocuğu eminim abi, yüzde yüz eminim erkek ya. Aa bak buraya biri gelmiş. Sen kimsin lan? Oğlum o kafandaki ne la öyle? Göt veren. Neyse şöyle açalım bilgisayarı. Oğlum sen ne cins bir şeysin ya, ben anlamıyorum ki. Sen erkek misin, kız mısın? Oğlum sen ne etmeye çalışıyorsun? Ben seni kafandaki ne, izlediklerin ne? Sen ne, cinsiyet ne, şekil ne? Gördüğüm kadarıyla memeleri var. Yüzünde de sakal yok. Büyük ihtimal bu travesti. Ya siktir şuradan ya. Dükkanın bereketini kaçırdın ya. Kalk git ya. Ya kral şunu al git, canlı yiyin. Dükkanda bereket kalmadı ya. Ya sen gel bunu, bunu al git. Kavadın çocuklar sizi. Hayır nereye bakıyorsunuz gelip gelip ben anlamıyorum ki. Oğlum bu patlamış mı kararmış mı <laughs> ne olmuş lan ona öyle. Evet travestinin sonunda canına minnet olmuş arkadaşlar. Parayı verdi gidiyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar dükkana bir tane daha müşteri geldi. Hemen bunu da şey yapalım. Sonradan bugünlük bölümü bitirelim. Artık darısı ikinci bölüme. Baksana oğlum şu adam gibi onun anasını satayım ya. Bak on numara beş yıldız adam ya. Bak gelmiş buradan YouTube açıyor, ne güzel şeyler izliyor, görüyor musunuz? Ne erotiklikle işi var. Ne karıyla kızla işi var. Genel kafe. Genel. Abi harbi söylüyorum ya. Şuraya sadece kızlar gidiyor bak ha. Erkekler gitmiyor. Burada ne var anlamıyorum ki ya. Bak erkekler geliyor burada duruyor. Bak şimdi bu duracak. Dursana kavat. Hanımefendi iyi günler. Kolay gelsin. Aa adam parayı veriyor la. Alalım paramızı. elli bir doları verdi gidiyor, güzel. Şimdi dükkanımızı kapatalım, yeter ya bu kadar. Abi bir kişi daha mı gelmiş? Ya ne, ne ara geliyorsunuz anlamıyorum ki ya. Neyse şöyle onaylayalım. Bu da son müşteri olsun. Neler geçiyor aklından tövbe tövbe. Kaldır elleri kır kilitleri abin dinozu bir hemen. Soktumun çocuğu seni. Bir de benim paramı alacaksın. Gideceksin he mi? Gelme kral gelme. Kapattım dükkanı gelme. Lan oğlum dur. Oğlum geliyor dur. Örtelim. Ha. Ananı lan oğlum. O kafa atıyor. Vur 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 vur. Şöyle kaç vur kaç vur. Çak bir tane. Ha gel. Vur vur vur. Şöyle git gel git gel taktiği ha. Lan senin kafana var ya şu şu tüpü vururum. Tüpüm nerede la benim? Ya abi niye beni sürekli dövüyorlar? Ben niye dövemiyorum ya? Kavadın tohumu sen kimsin he? Piç. Her neyse arkadaşlar zaten yağmur da yağmaya başladı. Birazdan elektrikler gider kafemizde. Şöyle genel kafe. Tekrardan ismini göstereyim size. Pembe yazıyla. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. İşte bugün kötü şeyler olmasaydı iyiydi de ne bileyim. Kafeye bombalı adam girdi, bomba patlattı, sistem yanıyor, yanıyordu az kalsın. Ama onun haricinde gayet güzel oldu. Karımıza bastık, hemen bir hamile yaptık karıyı. Güzel oldu, şişirttik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şöyle dükkan neyi de kapatak da abi. Ha şöyle. Şurada kapalı yazıyor. Güzel. Kapatalım dükkanı. Evet. Bu kadar. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Oğlum bura nereymiş la? Yok mu buranın kapısı yok mu? Açın kapıyı!